Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey oynayacağım. FNAF 2. Hadi. Hı. Bunlar daha gelmiyor.
Hello, hello.
Aa, ilk Mangle.
Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it. Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on. We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution. Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted. Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can. Someone may have tampered with their facial recognition systems. We're not sure. But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff. They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just stare.
Allah Allah. Nasıl sadece Bonnie geldi?
Anyway, hang tight. It'll all pass.
Değişik.
Good night.
Aha. Bonnie niye gitmiyor? Hadi. Hayır. 1, 2, 3, 4, 5.
Allah, öldüm. Öldüm. Öldüm, biliyordum ya. Biliyordum. Çok sonradan kapattım. Amin gelin.
Ama oyun oynayalım.
Brr.
Böyle tak
Hmm. Hmm. Brr.
tak
Aa, bakalım burada ne var? Ben biraz dolaşacağım buraları.
Geliyor mu?
Oh, ne bu sesler?
Tam böyle çiğdem yarası gibi var ya.
İyi, gidelim bari.
Ben sana beni o kadar zor gördü ki eve kendimi zor attım.
Minigame öyle istiyorsa.
Ay o nasıl bir ağrıdı biliyor musun?
Ben diyorum ki buram buram ya
Ruhlar muhlar.
Niye?
Burası var.
Hadi.
Ha, o da yanlış oldu.
Hadi Puppet.
Ondan değil mi? Evde
Puppet, daha bizi ne kadar gezdireceksin?
Dedim ulan yatmasam yatmasam diyeceğim.
Bak her yer kanlı manlı. Biz de öldük.
İki defa attım. İki defa attım.
Biliyoruz.
İki defa
Ha, şimdi jumpscare geliyor.
Bunu yapar mısın?
Hediye de bir ruh işte.
Aa, gel seninle bir oyun yapalım.
Bu mu yani? E hadi. Gelsin mi jumpscare? Ha.
Evet.
Aha, gelmedi. Ama 4 AM midir? Ya da 3 AM. O iyi dayanmıştım ya daha demin. Olur. Ne oluyor? Alınmayı yerine mi?
Bir bakın
Hadi. Hı. Balon ya. Senden nefret ediyorum. İşbirliği yapıyorsunuz bunun. Mangle mı? Daha demin Mangle gelmemişti. Şimdi Foxy gelecek. Hayır ya. Daha demin böyle değildi ama.
Bak bak ne yapayım bak. Bu onun içine girsen bak bak. Burada ne yapıyorsun sen bak. Evet. Bak. Ne
Aa bana. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir, iki, hop.
1, 2, 3, 4, 5.
Burada ne yapayım? Bir, hop.
Mangle burada.
Bir, iki, üç.
Hayır Mangle.
Bastık. Ne yapayım? Bastık. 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 Ne döktü güzel üstüne? Bebekler üstüne döktü.
Bize bir tek Foxy ve Balon Boy sıkıntılı abi. Öyle. Bonnie de hiç gitmiyor. Sinir oluyorum.
Bebekler orada. Aa düştü.
Hadi bari bir 5.
Bak kulağına
geceye geçelim.
bir tane gözüne bak. Burada. Evet. Hadi. Yapacak yani. Ha. Buna bak. Şuna bak.
Mangle var.
Şuna. Şuna bak şuna. Aa. Sana baksana. Hey. Şuraya bak.
Hayır. 1, 2, 3, 4, 5. Ya Mangle sen daha demin vent'teydin.
Basket.
Hayır. Şeyden gideceğim ve öldüm.
Basket.
Öldüm.
Basket.
Öldüm abi.
Basket.
Ölmemişim.
Aa, bunu oynatacağım bak.
Nasıl? Tam bu sefer öldüm.
Basket. Basket. Oo, büyük. Basket.
Öldüm.
Basket. Aha.
Öldüm. Hayır, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Uzan sen şuraya.
Hayır.
Uzan onu konuşmaya yönlendir.
Balon boy. Hayır. Ya hayır. Öldüm. 4 yem ya.
Ama şu an kendini biliyorsun ama yağ bunlar sanki.
Bak bak.
Allah Allah.
Bu sefer öldüm.
Ne korkuyorsun ya? O alıp kalan alıp yerlerinden.
Öldüm.
Bilmiyorum ki sen ağrı ağrıdan beri.
Yok, Foxy'den öldüm. Balon boy.
Ay.
Ya biliyordum ya. Foxy'den öldüm. Balon boy.
Basket mi atıyorsun dedi.
Hayır, Balon boy yani bilmiyorum nasıl geldi. O 5 saniyede gidiyor. Gitmedi. Sinir oldum abi. Mangle zaten direkt harekete geçiyor.
Ameliyat olacak 3 tane ameliyat yapacağım.
Ha, Mangle gitti.
O ameliyattan daha beter.
Ya ben ameliyat olacak.
Ah Foxy merhaba. Merhaba Foxy.
Hastaneye bir gün sonra şey.
Merhaba. Nasılsın? Ya hep 4 EM'le gidiyorum. Bir 5 EM falan olsa çok iyi olacak.
Sen doktordan falan daha
Mangle'la Foxy direktmen harekete geçiyor. Zaten Balon Boy her dakika harekette. Ha, şimdi Bonnie ile Foxy veya Bonnie olacak. Aa yok, Foxy.
Şansı, şansı bak be. Ha.
Balon Boy niye yapmışlar ki? Sevmiyorum ya bateri. Olmasın. Sinir.
Şunu doldurayım. Merhaba Foxy. Merhaba Bonnie.
Böyle onu bunu zorladı kızaracağım oraya. Gönderdim onu. Ben öyle yaptım.
Merhaba. Ne?
Başka
Hadi.
Ha bak bir de.
Yerleşemediniz ya.
Gidemem.
Of.
Var balkona götür.
Yerleşin. Kim vardı orada?
Sen bir tüy götür oraya.
1, 2, 3, 4, 5.
Tüy götür oraya. Mezarın yanına götür. Seden dere seden değil.
Tamam.
Hiç hiç. Kimsenin umurunda değil.
Hadi.
Tamam.
Kavak gene şeydi.
Ama yapma. Çok da
1, 2, 3, 4, 5.
Gitmiş Yani. İkinci ev gitti.
2, 3, 4, 5, 6.
Üçüncü
Evet.
Tamam, 6 saniye. Öldüm. Öldüm yani net. Yani. Mini game. Mini game yapalım, bitirelim.
Ama
Aa, bu mini game'i şey yapmamış.
ihtiyar.
Biz kimiz? Go go go. Bunları öldürmeyeceğiz değil mi?
Herkes kendine oradan
Foxy, bir dakika, Foxy şey gelecek değil mi?
Geçtiler, çıkardı onlar yok.
Gidiyoruz. Burada Foxy jumpscare'e gelecek. Aa, Purple Guy. Burada Purple Guy'ın ne işi var?
Ama çok limon yapmış.
Evet.
Limon o kadar çok
Neyse gidelim. Ya bunları öldürmüş Purple Guy.
Hepsi var, ne yapıyor?
Ya gözümüz büyüyor.
Yapar.
Aa, korktum. <laughs>
Öyle.
Neyse.
Ben
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugün yani FNAF 2 oynadım. Night 4'teyim. Night 1'ini ikisini falan ben size çekmedim. Herhalde biri çektim ya sadece. Gönderdim mi onun fikrim yok. Ama neyse. Bugünlük böyleydi. Görüşürüz.